Ben 1919 senesi Mayıs'ı içinde Samsun'a çıktığım gün elimde maddi hiçbir kuvvet yoktu. Yalnız büyük Türk milletinin asaletinden doğan yüksek bir manevi kuvvet vardı.
Seni göremedi, sesini duyamadı ama uğruna yürüdü. 19 Mayıs, henüz doğmamış milyonlar için verilen bir sözdü.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir.
Tüm bu insanlar Atatürk'ün görmediği çocuklardı. Şimdi bu ülkeye hizmet ediyorlar.
19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Bizler Atatürk'ün izinde meşaleyi geleceğe taşıyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.